Şimdi videoya nasıl girsem? Bence evimde başlasam olur. Niye bu evi takıyorum? Aa, kayıt başlamış. Ben fark etmedim de. Şimdi bu videomuzda tabii ki de düşündüğünüz şeyi yapacağım. Düşündüğünüz şey 15 levele kadar devam etse maalesef hayır. 24 saat pet takası. Tabii ki de 24 saat yapmayacağım. Yarım saat pet takası. Siz herhalde bu videoyu 8'de göreceksiniz. Şu an saat 7. Ama 24 saat pet takasından biz yine de bir bakalım. Petlerimize ne varmış? Petlerimize bakalım. Şu benim pandamı kardeşime verdim, yani ablama. O bana dalmaçyalı verdi. Biz ilk bir şu çatalla ya da şunla ya da yetiyle takas yapmaya başlayalım. İnşallah bu videoda da bir takipçim çıkar da. Belki video yarım saate yakın olacağı için belki güzel petler alıp şey de yapabiliriz. Creature bug'ı. Başlayalım. Herkese atalım. Yeti. Ne verirsin? Güvercin. Kedi veririm anca. Ya da kedi de vermem. Güvercin de. Gel bakalım. İstemiyor musun gerçekten? Sweet Pea. Gerçi takas takas takas. Niye atamıyorum takas? Heh, lütfen gel. Neyse ben şunu da yapayım. Buna ne verirsin? Kötü bir şey verme. Aslında ona şunu verebilirim. Abi bende yok ya. Neşeli ayıcık. Ev hayvanları. Evet, tamam yazalım.
Herhalde bana söylemedi o şeyi. Geçen videolarımda sesleri çok açmışım. Kendim zor konuşuyorum zaten. Hastayım. Maalesef. Bu sefer sesi kapattım. Aa, takas. Ne verirsin? Bunu severim ben. Buna verir misin? Ver ver lütfen ver. <gasps> Veriyor mu? Verdi. Aa verdi vallahi. Nasıl bir şeymiş? Kış köpeği. Bir binelim. Çok oha bu ne? Hem benim patenimin izi hem de bu geliyor. Şimdi bende zaten uçan bir pes vardı ki. Çatal. Tut tut tut. Sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun? Azıcık daha takas yapacağız. Tut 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 tut. Şimdi bu sefer çatalı göstereceğim. Yok. Ha vereceğim sanıyorsun değil mi? Yeti. Yeti'ye ne verirsin? Abi Yeti'ye ne verirsin? Herhalde hiçbir şey vermez. Bakın köpek burada ne arıyor? Keşke alabilsek. Şu Lia'ya, şuna, şuna, şuna gördüğüm herkese atıyorum istek. Ha. Yeti yeti. Teknolojik mando ne? Yok bu değmez bence. Ben de vermem zaten de. Kış köpeği. Tamam istemiyorsan isteme. Seninle takas yapmak istemiyorum zaten ben de. Bununla huysuz acım yoktur. Yanlışlıkla şuna istek attım. Bak sadık dost takası yapalım. Neyse ya. Şu limonu takas yapmak istiyorum. Sadık dost takası. I have a yeti. What do you have? Huysuz ayıcık, muysuz ayıcık deme ya. Bu var. Aa, bunu verebilirim. Ya da olmaz.
Asla vermem Dalmaçyalı'mı. Gotik kedi ne? O ne? Adamın adı nasıl bir ad? Kuş köpeği su altı bilek. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Yeti değer mi? Partici Doğan ne? Ah, kar baykuşu. Ah, bunu veririm anca. Nerede o? Tekrar yapacağım. Tut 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 tut. Tut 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 tut. Niye şu kanat hiç kimsede yoksa? Galiba sadece YouTuber'larda mı var bu kanat? Noro ne? Yok Zoro. Giga Sigma. Milk. Aa, bunda da XX. <gasps> Yeti. Gözünü seveyim bir şey ver. Aa, particileri isterim ben. Bir bakalım. Vermez ki. Peki ya. Yeti. Orient. Ornito. O ne? Kedi veririm ona. Ya da kış köpeği. Ya da Dalmaçyalı. Aa, kedi kedi. Kediye anlaşalım. Kediye anlaşalım. Lütfen kediye anlaşalım. Çünkü ablam bana bunu değerli dedi de. Abim basacak mısın? Vallahi giderim. Kış köpeği. <gasps> Nuru istiyorum ama Yeti'ye vermezsin ki. Kış köpeği isterim. Lütfen evet de. Ornitorenk verecek sanki. Ya bana ornitorengini gösterip durma. Başka bir şeye gidelim. Normalde ben tek video çekmeyecektim ama öyle oldu işte. Ya şunlardan istiyorum. Şu. Benim arkadaşım da şu az önce bana gösterdikleri Nora var diyor. Flüf falan. Onun bineği var.
Aa, hepiniz sadık dost. Admin mi? Ha. Aa, kış köpeği su altı. Bu var en iyisi. Köpek balığı ne oğlum? Kedi veririm. Ne bulak? What? Öyle karga mı var? Yeti istersen. Tamam. Hayır diyorsan hayır. Şimdi başka bir pet takası dünyasına gitmemiz lazım. Girdik. Bu ne? Ayıcık isterim, ayıcık isterim, ayıcık isterim. Softilla XX. Niye herkes XX koyuyor ki ismini? Ben de birinden gördüm. O biri de zaten ablam da. Ne? Bir küçücük ayıcık varmış. Masal mı anlatıyorsun? Ya aga biriniz takas yapabilir mi? Çok kötü bir dünya bu. Ha, sosaj. Ha, ilk bunu kabul etmiş bu. Sosaj. Terrible Brown Cat. Böyle birine mi attım ben? İki ayaklı ay taşı. Bak. Kış köpeği nasıl olur? Önce verirsin yani. Ama varsa zaten kedi veririm. Peki ya Yeti? Ne istersin? Yani ne verirsin istersin diyorum. Arkadaşlar şu an ablam da geldi.
Merhaba arkadaşlar.
Serçe mi? Serçe diyor ya. Tam kedi. Ah kedi. Bunu bile vermem de.
Dolandıramazsın ki. Bu bende var arkadaşlar. İki ayaklı tavşan şeyi var.
Oh! Kabul ediyordu sandım.
Bineği.
Güneşi ayıcı istiyor. Tamam bende yok ama yine de ver. Yeti var. Sonra çatal var. Cucu. Lan. Ne lan? Aga sizde öyle şey kıyafetler varsa bende de var.
En kalitelisi de var. Aga be cücü. Aga be. Aga be. Bu bug'ı nasıl yapmayı öğrenmek istiyorsanız bu bug'ı yapmak çok kolay. 1 ile 3. yüze tabii 1 ile 4. yüze de olur. Aynı anda basıyorsunuz. Sonra tike iki kere aynı anda basıyorsunuz. Şu ok işaretine işte. Oluyor.
Şey yap belki o zaman pet takaslarla canlı canlı yayın yapıyorum yaz buraya.
Ha tamam, canlı yayın. Canlı. Canlı.
Bak şurada var.
Ha, canlı yayın ha şurada. Canlı yayın yapıyorum. Güzel bir kıyafet giyeyim. Atıyorum mesela şu. Canlı yayın yapıyorum. İsteyen gelsin. Abi ben seninle sadık dost takası yapabilir miyim? O niye? Ben sadık dost takası yapmak istiyorum. Bir dakika oğlum. Burada iki tane tik işareti var. Tut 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 tut. Yağmur oyunda. Ben şu tuşa tıklayacaktım. Sadık dost. Ya please takas ya. Fark etmez yazabilirim. Uhu. O ne diyor oradan? Sen niye gülüyorsun? Ya sadece bir videoda bir takas yapmıyorum. Bakımlı köpek mi istiyor ya? Kış köpeği su altı bilek var. Sonra yeti var. Sonra bu var. Asla. Ha, belki kedi veririm. Belki. Ya, futbol topu armadillom yok da. Bir şeyim var işte. Ramazan ayında PK XD'ye girdim. Bu ne ya? Şu bari ayıcıklıyla takas yapmayı deneyeyim. Şu iki ayıcıkla kardeşle. Ayıcıklı kardeş.
Ha, takas et, istek attılar. Oh my god. Partici Doğan. Bende de var ha. O sırada tika basan o adam. Karibu ne? Hayatımda duydum. Ha, o geyik olabilir. İsmi de odur. Ayıcık istiyor herkes ya. Şöyle videoda bir takas yapmış olmayalım. Bari birden fazla takas yapalım. Hiç kimse izlemiyor videoları. Yani abone olmuyorsunuz ya. İnat mısınız kardeşim? Görüntüleme de çok az. Açılsana. Bir dakika. Ne oluyor? Ben bir kapatıp açıyorum. Az önce ne oldu? Şu ana kadar izleyenler videoya like atsın. Abone olmayı unutmayın. Ama öyle de şey oluyor ya. PK Builder aktivitesi. Ne alaka? Öyle bir şey oynamadım ki. Oyuna Ramazan şeyi gelmiş. 30 bin. Bu. Tabii kız değilim de. Bu da 30 bin. Sadık dost takası atanların. Kedi ya. Şunu veririm. Aa, balçıklı köpek. Ben de bunu veririm. Verebilir mi? Köpeğim yok. Bunu mu istiyorsun? Kış köpeği mi? Yoksa dalmaçyalı mı? Vallahi köpek mi istiyor sade? Gerçekten o balçıklı köpeği verecek mi o? Verirse vallahi. Ama onun ayağında ne var öyle? O ne? Please. Creature bug'ı değil. Heh. Ne şu kış köpeği? Köpek sade köpek. O bana çünkü onu verirse var ya. Umma. Olmak ki. İnşallah köpeği vardır abin.
Solar köpek mi? Ne verebilirim? Çok da petim yok ki. Yeti asla. Kar baykuşu ya da kış köpeği. Zaten ben şunu çok istiyorum. Şunu alırsak bu ne oğlum? Şu evi alabilirsek creature bug'ı yapabiliriz. Bu ev çok güzel. Hani güzel değil de creature bug'ı için çok iyi. Aa, insan yok mu gerçekten hiç ya? Oha ya. Mote gibi. O bana. Hayır, girme içeri. Girme girme girme. Neyse girdi. Takas dünyasındakiler de takas yapmıyor ki. Niye gidiyorlar anlamıyorum. Güzel. Gördüğüm herkese atsam zaten biri kabul eder illaki. Takas, takas. Baykuşum yok ama neyse. 20 level. Foxette. Zebra. Kış köpeği. Bu. Sonra bu var. Bu var. Bu var. Dolmaçalı var. Bu da var. Ne istersin? Ne istiyorsun oğlum? Ne istiyorsun? Neyse. Şimdi ne? Şeker tipi. O ne ya? Öyle garip garip petler insanlarda yoktur ki. Bu ne? Zebra. Zebra sen olmadı. Kim olursa olsun. Şimdi ne verecek acaba? Ne verecek? Ne istiyorsun ya? Hadi ne hadi? Böyle mi vereyim? Ben de yok diyor. Hiçbir şey demedim sana. Ben de yok diyor. Ah, pet. 20 seviye olanlar hava atıyor böyle. Mondo. Dur dur. Dur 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 dur. Kuş köpeği su altı. Yiğit'i. Sonra benim iyi petlerim bunlar.
Yarına demeyeyim de azıcık abartı olur. Birkaç güne yeni bir binek yapacağım. Videoda değil de video dışı işte. Ya hiçbir şey vermiyorsunuz mu gerçekten ya? Player 222. Squid Game 10. Aa, takas takas. Yanlışlıkla arkadaş ekleye bastım. Köpek gitti, öyle petler mi var? Maya. Maya'yı bloke edin. Hepsi bir ara. Maya oynamıyor. Admin neden bir haftadır oynamıyor ki? Nimda error yemiş. Nimda şey değil mi? Yönetici. Neyse. Benim Yonim'de bir fotoğrafım var. Hepiniz kıskanacaksınız. King X'i. Bu değil. Bu odamın bu kadar beğenisi vardı. Evin içi böyleydi. Eskiden adım Yusuf'taydı de. Alex Games. Onunla karşılaşmıştım. Video çekmiyordum. Eskiden adım Yusuf'taydı. Sonra Thanos oldu. Sonra şey oldu işte. Bu XX bilmem ne. Ha, her peti değişirim. Videoda sadece bir tane pet değişmeye olmasın. Ne istiyor? İnşallah bir şey yazabilirsin de. Oh hayır. Tamam. Hangi bineği? Bu ne oğlum? Bu ne lan? Ben bunun bineğini yaparım. Armadillo da yaparım. Şundan. Hangisinin bineğini yapayım sizce? <coughs> Oğlum bunlar hala duruyor mu? Ben bunları silindi sandım. Hadi ya. Biriniz bari video bitmeden. Maya benzemeye çalışmış, yapamamış. Hem Creature bug'ı yapsa olur da sarı sarı. Bir de 20 seviyorsun. O ne istiyorsan veririm sana. Yani bendeki olanlardan.
Ne diyor ya? Ne nesi? Beleşe mi? Ha, vereceğim sandı ya. Lütfen lütfen yazıyor, anlamadım. Bir kişiyle bari takas yapayım mı? Anla be, o ne? Valla normal dünyadakiler takas dünyasındakilerden daha çok takas yapıyor desem yalan olmaz. Göster herkese gerçek gücünü, onlar arkada onlar. Aa, gotik kedi çok severim. Kış köpeğini verir misin? Verme. <gasps> Yemin et. Lütfen. Verecek mi? Vermeyecek. Ömer. Ömer. Ömer bari sen yapma. O ayakkabıyı nasıl almış oğlum, merak ettim. Dükkanda satılıyor mu? Nasıl almış aga? Yoksa şuradaki dükkanda mı satılıyor? Hop hop gam gam style. Oğlum. Hiçbirinde satılmıyor ki. Update süre. Ben belki bu hafta aslında bileğini yapmak istiyorum. Bugün yapamam da birkaç güne ben Axolotl bileğini yapacağım. Bilek işte, bilek diyorum. Bir de yeni bir araç almak istiyorum. Her şey var şu pakette ya. Her şey var. Bu ne oğlum? Bu ne? Araba var. Araç yani. 3 tane bundan var. Çok değerlidir. Binek yaparız. Eldiven var. Şu boynuz var. Ayakkabı set bilmem nesinin her şeyi var. Direkt admine benzeyebilirsin yani. İsmini de admin koyarsın. Oha. Ev var. Boya kağıdı, mobilyayı zaten geçtim. Görüyorsunuz.
Bunlardan bile 10 tane var. 535 elmas ve bu kadar altın. Nimda'nın paketini mi alsam diyeceğim. Çok pahalı ama bu var, bu var, bu var, bu. Şunu. Videomuz bitmiştir. Bay bay.